Oh, yattı çocuklar. Gel sevgilim, gel. Oh, kahve yaptım sana da. Teşekkür ederim canım. Rica ederim, ne demek. İyi misin birazcık daha? İyiyim, iyiyim, daha iyiyim. Büşra'cığım, iyisin değil mi? İyiyim Duru'cum, merak etme. Daha iyiyim. Bir elimi yüzümü yıkadım, şimdi daha iyiyim. Aşkım benim, güzel karım. Yani sen niye kendini bu akşam bu kadar boş yere üzdün onu da anlamadım ki. Tuğrul, nasıl üzmeyeyim ama yani olanları görmedin mi? Ablanın bana hareketleri, o sözleri, davranışları çok zoruma gitti. Haklısın bir tanem, haklısın ama söz veriyorum bir daha hiçbir şekilde bu şekilde bir şey olmayacak, tamam mı? Bir daha annem babam bile olsa seni kimsenin bu şekilde üzmesine, ağlatmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum sana. <laughs> Ben de özür dilerim senden. Yine ailenle aranı bozdum. Olur mu öyle şey güzelim? Asıl onlar seninle bizim aramızı bozmaya çalıştı. İyi oldu, hak ettiler. Ah, Tuğrul ya, senin bu hallerin ne olacak? Ay gerçekten bu akşam Tuğrul'u şok içinde izledim ya. Helal olsun Tuğrul. Yani aileni bile karşına aldın Büşra için, helal olsun. Alırım tabii. Büşra benim her şeyim. Ailem dahi olsa sevdiğim kadına kimse bu şekilde yaklaşamaz. <laughs> Helal olsun valla. <laughs> Canım sevgilim. Ee, Büşra'cığım ben artık yavaştan kalkayım. Aa, nereye gidiyorsun Duru'cum ya? Oturuyorduk ne güzel. Yok canım yok, ben gideyim, siz de dinlenin. Yorucu bir akşam geçirdik hepimiz. E, Duru otursaydın ya, ben arabayla bırakırdım seni. Ay yok Tuğrul'cum gerek yok, ben zaten arabayla geldim. Hemen şu ileriye park ettim. Gideyim, hem çocuklar da uyumuştur şimdi. Gideyim ben de. Peki canım. Kahve için de teşekkür ederim Tuğrul. Ne demek, afiyet olsun. Duru'cum tekrar gel. Ya bu akşamı saymıyorum. <laughs> Canım benim, senin bir suçun yok. Bu akşam da böyle olacağı varmış, ne yapalım? Kusura bakma Duru ya. Sen de böyle bu akşam o kadar kavganın gürültünün arasına soktuk. Kusura bakma. Olur mu öyle şey ya? Senin ne suçun var? Hiçbirimiz bilemezdik ki böyle bir şey olacağını. Duru kusura bakma. Yani ablam evet biraz kıskançtır, biraz sinirlidir ama bu kadar haddini aşacağını ben bile düşünmemiştim. Ya olur mu öyle şey arkadaşlar? Sizin bir suçunuz yok. Hiçbirimiz bilemezdik böyle bir şey olacağını. Boş verin. <laughs> Önemli olan bir şu an iyi olması. İyiyim canım, iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Ne demek? Gideyim ben de o zaman. Tamam canım. Canım hiç gelme. Siz oturun. Keyfinizi bozmayın, ben çıkarım. Olur mu öyle şey? Yolcu edeyim. Ay yok canım. Aa, bildiğim ev. Misafir miyim sanki? <laughs> Hadi siz oturun baş başa karı koca biraz keyif yapın. Sağ ol Duru ya. Yani beni yalnız bırakmadın. Yine her şeye rağmen geldin, yanımda durdun. Elimi tuttun, bana destek oldun. Teşekkür ederim. Ne demek canım benim, olur mu öyle şey? Sen de bana aynı şeyleri yaptın. <laughs> Teşekkür ederim Duru ya. İyi ki varsın. Rica ederim canım benim. Ne demek? Sen de iyi ki varsın. Hadi ben çıkayım, sen de kocanla biraz baş başa vakit geçir. <laughs> <laughs> Tamam. Hadi iyi akşamlar Tuğrul'cum. Görüşürüz Duru, sağ ol. Hava da birden soğudu ha, değil mi? Evet. E artık Ekim ayı geldi yani. Evet, bayağı soğudu. Berke. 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 Kapı çalıyor Berke. Ne oldu? Kapı çalıyor ya. Saat kaç? Of, çok erken. Sen burada bekle. Ha, nereye gidiyorsun Berke? Bekle. Ya Berke. Anne. Ay Allah seni ne yapmasın kızım. Ne yapıyorsun karanlıkta? Kapı çalıyor. Ay ödümü kopardın. Evet, kapı çalıyor. Kim ya bu saatte? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Babam bakmaya gitti şimdi. Anne, hırsız falan olmasın. Ne hırsızı kızım? Hırsız gece gece kapı çalar mı? Ne bileyim ya. Yeni nesil hırsızdır belki. Saçmalama Melis ya. Ne oluyor ya? Çıkırt. Buyurun. Siz kimsiniz gecenin bu saatinde? İyi akşamlar beyefendi. İyi akşamlar da gecenin bu saatinde evimde niye arıyorsunuz? Beyefendi, biz bakanlıktan geliyoruz. Yani niye gecenin bu saatinde? Önemli bir mevzu var. Neymiş o mevzu? Evi boşaltmanız gerekiyor. Ne evi boşaltması ya? Niye evi boşaltalım ki durduk yerde? Beyefendi, evi boşaltmanız için talimat var. Ne talimatı? Ne diyorsunuz ya? Burası bizim arkadaşımızın evi. Evet beyefendi. Ben avukatım. Merak etmeyin. Gerekli bütün dosyaları inceledim. Fakat üç ev içinde haciz kararı çıkmış. O yüzden evi acilen boşaltmanız gerekiyor. Ne hacizi ya? Hangi üç ev? Ali Yılmaz, Berke Yılmaz ve Tuğrul Yılmaz adındaki bütün evlerden haciz var maalesef. O yüzden evi boşaltmanız gerekiyor beyefendi. Ya ne evi boşaltması? Ne diyorsunuz ya? Olur mu öyle şey ya? Berke, ne oluyor? Ne için gelmişler? Bir dakika hayatım. Hanımefendi, siz Duru Yılmaz mısınız? Evet. Evet de siz kimsiniz bu saatte? Ne arıyorsunuz burada? Aşkım, haciz falan diyorlar. Evi boşaltın diyorlar. Ne hacizi ya? Ne oluyor burada? Hanımefendi, üç ev içinde haciz kararı çıktı. Hangi üç ev ya? Ne bileyim, Tuğrul'ların, Ali'lerin, bir de bizim eve haciz kararı çıkmış da ne alaka ya? Ne için haciz çıktı? Bilmiyoruz beyefendi. Kesin talimat var. Üç evi de boşaltma kararı çıktı. Ya ne diyorsunuz siz? Berke, ne diyor bunlar? Baba, evsiz mi kalacağız biz? Ya kızım durun bir dakika. Ya beyefendi, nasıl boşaltalım evi ya? Beyefendi, boşaltmanız gerekiyor. Ya kış günü nasıl boşaltalım biz evi? Berke bir şey yap.
Tuğrul. Tuğrul. Efendim canım. Kapı çalıyor. Aa, kim bu saatte? Bilmiyorum. Dur ben bakayım. Dur, yalnız gitme. Ne oluyor ya? Buyurun. İyi akşamlar beyefendi. Tuğrul Yılmaz siz misiniz? Evet benim, buyurun. Tuğrul Bey, eve haciz geldi ablanız tarafından. Ne? Ne hacizi ya? Maalesef evi boşaltmanız gerekiyor. Ne diyorsunuz kardeşim siz? Nasıl boşaltalım biz kış günü evi? Çoluk çocuk nerede kalacak? Orasıyla biz ilgilenemiyoruz maalesef Tuğrul Bey. Kusura bakmayın ama zorunlu haciz işlemi var maalesef evin üstünde. Tuğrul ne yapacağız? Tamam dur canım, dur bir sakin ol. Tuğrul bir şey yap. Tamam dur. Evi boşaltır mısınız yoksa arkadaşlar gelip yardım etsin mi? Yani ne yardım edecek ya? Büşra. Büşra tamam sakin ol. Nasıl sakin olayım Tuğrul? Ne yapacağız evimiz olmadan? Tamam. Tamam güzelim. Ben bulacağım bir yolunu, tamam mı? Sakin ol sen. Tuğrul bir şey yap ne olur. Tamam. Tamam yapacağım, sakin ol. Tuğrul Bey boşaltacak mısınız? Ya tamam be dur. Allah Allah. Düşünüyoruz herhalde. Tuğrul bir şey yap. Heh, Büşra. Büşra. Durucum. Büşra ya ne oluyor? Bizi evden çıkardılar apar topar. Hepimizi canım. Hepimiz öyle. Nasıl hepimizi ya? Ne oluyor? Bilmiyorum canım. Bilmiyorum. Hepimizi apar topar evden çıkardılar. Ne oluyor ya? Ne yapacağız biz şimdi? Tuğrul ne oluyor? Bilmiyorum Duru. Bu galiba ablamın işi. Ablanın mı? Onun ne alakası var ya? Bilmiyorum. Yani bizim bütün evlerimizi o almış. Herhalde o yaptı. E ne yapacağız peki biz şimdi? Sokakta mı kalacağız kış günü? Yok, sokakta kalamayız da. Ben yapacak bir şey biliyorum galiba. Ne oldu Tuğrul? Gelin, sizi bir yere götüreceğim. Nereye Tuğrul? Akşam vakti nereye gideceğiz? Hava çok soğuk, çoluk çocuk hasta olur. Merak etmeyin, sizi çok güvenli bir yere götüreceğim. Nereye götüreceksin Tuğrul? Bolu'da amcamın bir evi var. Bir dağ evi. Küçük falan ama işe yarar. Amcam bizi misafir eder evinde. Mecburen oraya gideceğiz. Ne amcası ya? Senin Bolu'da amcan mı var? Evet, size daha önce bahsetmemiştim ama eşi ve bir tane oğluyla beraber yaşıyor. Bolu'da ama ben çok görüşmüyordum. Ama çok iyi bir adam. Bizi görünce evine alır, merak etmeyin. Yani evlerimizi geri alana kadar birkaç gün en azından orada kalırız. Emin misin? Eminim.
Başka çaremiz yok. Çoluk çocuk dışarıda bu soğukta hasta olur. O yüzden mecburen evlerimizi geri alana kadar gidip orada kalacağız. İyi peki sen bilirsin. Hadi millet toparlanın da gidelim bir an önce. Hadi. Heh, gelin burası. Ya Tuğrul, hayatım emin misin ya? Bizi kabul ederler mi? Ederler hayatım, ederler merak etmeyin. Eniştemle yıllardır görüşmüyoruz ama eniştem sever beni merak etmeyin. Bizi böyle kapının önünde bırakmaz yani. Umarım sana güvenip geldiğimize değer Tuğrul abi. Hava çok soğuk. Evet canım, farkındayım. Burada hava biraz soğuk ama merak etmeyin. Eniştemle konuşayım, alır bizi eve. Kalacak bir yer bulurlar değil mi bize baba? Bulurlar bulurlar merak etmeyin. Ben bir konuşayım siz bekleyin. <clears throat> İyi akşamlar. Tuğrul? Aa, Tuğrul abi. Enişte, yenge, Ersin'im iyi akşamlar. Tuğrul, hayırdır oğlum? Gecenin bu saatinde ne işin var senin burada? Sen İstanbul'da yaşamıyor muydun? Evet enişte. Ama enişte sana bir işimiz düştü. Eğer kabul edersen biraz konuşabilir miyiz? Tabii oğlum tabii. Tabii konuşalım biz bir yalnız gel. Aa, Tuğrul, oğlum bu ne kalabalık? Ee, ya özür dilerim amca. Sana haber veremedim. Önceden haber vermem gerekiyordu. Böyle habersiz geldi. Kusura bakma ama bizim kalacak bir yere ihtiyacımız var. E oğlum gelin kalın burada. Ya amca vallahi çok zor durumdayız. Çoluk çocuk perişan olduk sokaklarda. Niye oğlum ayıptır sorması eviniz yok mu? Var, var amca da evlerimize haciz geldi. Hepimizin evlerini boşalttılar. Bütün arkadaşlarımın. Böyle çoluk çocuk kaldık dışarıda. E oğlum gelin. Gelin içeri gelin. Hava buz gibi çoluk çocuk hasta olur. Geçin içeri. Sağ ol amca. Ya olur mu öyle şey oğlum? Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Merak etmeyin çocuklar, dilediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Geçin, geçin içeri geçin. Üşümeyin, hasta olacaksınız. Hadi. Amca çok sağ ol. Ne demek Tuğrul, ne demek? Şimdi yengen sıcacık bir şeyler de yapar size. Yersiniz tamam mı? Çok sağ ol amca ya. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Olur mu öyle şey oğlum? Hadi hadi beklemeyin. Hava çok soğuk. Hasta olacak çocuklar. Hadi girin girin. Geçin geçin. Heh, hanım sen çocuklara sıcacık bir şeyler hazırla olur mu? Karınlarını doyursunlar. Tamam tamam ben hemen bir şeyler hazırlarım. Hadi.
Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ya kusura bakmayın, gecenin bu saatinde rahatsız ettik sizi ama yani mecburuz. Kusura bakmayın. Ay olur mu öyle şey ya? Tuğrul benim yeğenim. Siz de benim yeğenlerim sayılırsınız. Olur mu öyle şey? Buyurun buyurun. Buyurun içeri. Oğlum sen de git battaniye yorgan bir şey getir. Üşümüşlerdir. Tamam baba. Hadi hadi. Buyurun buyurun çocuklar, gelin. Gelin çabuk. E, ya şey pardon. E, ya benim bebeğim var da benim onu e, emzirmem gerekiyor. Burada nerede acaba şey yapabilirim? Ha tabii tabii. E, oğlum Ersin gel gel. Efendim baba. Oğlum e, hanımefendilere yatak odasını göster. Tamam. Buyurun abla. Sağ ol. Duru dur ben de geleyim seninle. Tamam canım. Çocuklar hadi buyurun, ayakta kalmayın. Buyurun buyurun. Kendi evinizmiş gibi gelin. Gel canım. Ya Büşra bir şey diyeceğim ya, biz acaba doğru bir şey mi yapıyoruz? Ne gibi? Ya ne bileyim yani gitseydik bir otelde falan kalsaydık. Canım benim haklısın, haklısın. Ben de Tuğrul'a dedim. Ama yani daha evlerimizi ne zaman geri alacağımız belli değil. Ne kadar kalacağımız belli değil. O yüzden Tuğrul dedi ki otele boş yere para vermeyelim dedi. O yüzden ben sizi amcamın evine getireyim. Burada biraz kalalım, sonra ben ayarlarım kalacak bir yer dedi. Yani ben de ona güvenerek geldim, bilmiyorum. Ay bilmiyorum ya. Yani burası iyi güzel de biz çok kalabalığız. Buraya hepimiz nasıl sığacağız? Baksana çok az yatak var burada. Ya evet haklısın. Bilmiyorum nereye sığacağız bu kadar insan. Gene birileri açıkta kalacak yani. Bilmiyorum canım, bilmiyorum. Ben Tuğrul'la konuşurum, merak etme sen. İyi tamam, ben şu Ece'yi bir emzireyim. Tamam canım. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk, merhaba. Hoş bulduk. Merak etmeyin, merak etmeyin. Burası sizin eviniz sayılır. İstediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Teşekkür ederiz, sağ olun. Teşekkür ederiz. Ne demek çocuklar? Karnınız aç mı? Size bir şeyler hazırlayayım mı? Yok teşekkür ederiz. Biz sadece biraz üşüdük ama. Tamam tamam. Ben o zaman size gideyim hemen çay, ıhlamur bir şeyler kaynatayım. İçiniz ısınsın. Teşekkür ederiz, zahmet olmazsa. Ne zahmeti çocuklar, olur mu öyle şey? Ben size bir sıcacık bir çay, ıhlamur kaynatayım. Siz onları için, bu gece de rahat rahat yatarsınız. Çok teşekkür ederiz yenge, çok sağ ol. Ne demek Tuğrul, olur mu öyle şey? Amca çok teşekkür ederiz ya. Ya ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Tuğrul saçmalama, olur mu öyle şey yeğenim ya? Ben senin amcanım. Olur mu hiç öyle şey bizim aramızda? Merak etme sen, istediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Amca teşekkür ederiz, sağ ol da biz şimdi çok kalabalığız. Yani bu kadar insan nerede kalacağız?
Ee, şöyle yapalım. Benim yan komşumun evi boş. Yani orayı da aslında bana satmıştı ama kullanmıyorduk. Orada da bayağı bir yatak var. Orası daha büyük. İsterseniz yarınızı oraya yerleştirelim. Yarınız burada kalın. Olur, olur amca, daha iyi olur. Böyle sıkıştık şey olmamış oluruz. Olur olur, tamam. Yarınızı o yan eve koyalım. Yarınız da burada kalın. Tamam amca, çok sağ ol. Ne demek? Şimdi yengem size bir çay, ıhlamur bir şeyler kaynatsın. Onları sıcacık bir için, bir içiniz ısınsın. Ondan sonra kalacak yeri ayarlarız, merak etmeyin. Tamam amca, çok sağ ol. Ne demek? Heh, kızlar müsait misiniz? Ha, müsaitiz müsaitiz, buyurun. Nasıl, yerleştiniz mi? Evet, teşekkür ederiz ya. Sizi de böyle gece gece evinizden ettik, haber vermeden geldik. Kusura bakmayın lütfen. Evet ya, kusura bakmayın, sizi de evinizden ettik böyle. Ay olur mu öyle şey? Tuğrul bizim yeğenimiz. Siz de onun arkadaşları, ailesisiniz. Siz de tabii ki bizim ailemizsiniz. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz çocuklar. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Ne demek, olur mu hiç öyle şey? Bakın benim adım Hatice. Siz istediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Bana da Hatice teyze diyebilirsiniz, tamam mı? Tamam, çok teşekkür ederiz Hatice abla, çok sağ ol. Ne demek? Sen Tuğrul'umun eşisin öyle değil mi? Evet, evet ben eşiyim. <laughs> Çok memnun oldum. Biz de çok sağ olun. Ben gideyim şimdi size sıcacık bir şeyler kaynatayım. Siz onları için. Ondan sonra yatacak yerinizi ayarlarız, olur mu? Şimdi yoldan geldiniz. Bir güzel yatıp dinlenin. Tamam, çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ne demek? <laughs> Çok tatlı kadınmış Tuğrul'un yengesi. <laughs> Evet evet, ben de ilk defa görüyorum. Hiç görmemiştim. Tuğrul'u bahsediyordu ama hiç görmemiştim. Çok tatlılarmış gerçekten. Evet. <laughs> Heh, çocuklar alın bakayım şunları şöyle. Heh, içiniz ısınsın. Güzelce için bunları, tamam mı? Çok teşekkür ederiz. Zahmet oldu. Olur mu hiç öyle şey çocuklar? Siz şimdi bunları için, güzelce bir ısının. Sonra girip yatarsınız. Güzel bir uyku çekersiniz. Yoldan geldiniz, yorgunsunuz o kadar. Teşekkür ederiz yenge, çok sağ ol. Ne demek? Yiyecek bir şeyler de var mutfakta. Acıktığınız zaman gidip alabilirsiniz. Sormanıza gerek yok, tamam mı? Kendi evinizmiş gibi. Çok sağ olun ya. Ne demek çocuklar? Olur mu hiç öyle şey? <laughs> Yavrularım benim maşallah. Hepiniz çok güzelsiniz. Teşekkür ederiz. <laughs> Ee, şey Tuğrul, e, benim Ece'yi uyutmam lazım da biz nerede kalacağız, nasıl yapacağız yani, nasıl sığacağız? Ee, çocuklar, bizim yan evimiz de boş. Orası da bana ait ama biz orayı kullanmıyorduk. Ama orası da çok büyük. Orada bir sürü yatak var. İsterseniz yarınız oraya gidin, o evde kalın. Yarınız da bu evde kalın. Nasıl yapalım?
Aa, olur olur, fark etmez bizim için, sorun değil. Yeter ki uyuyalım da. Tamam tamam. O zaman yarınız o evde kalsın. Ben gideyim o evi de bir açayım, bir şömineyi yakayım. Sıcacık orada da rahat rahat yatarsınız. Orası da büyük. Tamam süper. Ee, burada kim kalacak o zaman? Ee, şöyle yapalım. Büşra, Duru siz burada kalın. Şimdi Duru'nun bebeği var. Hasta olmasın o. Siz burada kalın sıcacık. Ee, Bella, e, Ecem, Beren siz de annenizle beraber kalın. Diğer herkes benimle gelsin. Biz de diğer evde kalalım. Olur olur tamam. Tamam olur. Olur Tuğrul abi. İyi tamam. Hadi gelin çocuklar. Ben de sizi diğer eve götüreyim o zaman. Hadi gelin. Tamam. Ee çocuklar anlatın bakalım. Siz kimlerdensiniz? Nerelerden geldiniz? Anlatın bakalım başınıza gelenleri. Ay vallahi nereden <laughs> başlasak bilemedik ki. <laughs> Heh, bey ne yaptın? Çocukları diğer eve yerleştirdim. Oradaki şömineyi de yaktım. Sıcacık yattılar hepsi. Oh oh iyi. Bir güzel bir uyku çeksinler de yarın da şöyle güzel bir kahvaltı hazırlarım ben onlara. Güzel bir kahvaltı yaparız. Olur olur evet hanım. Sen de sabah erken kalk şöyle güzel bir kahvaltı hazırla çocuklara. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ay hiç zahmet etmeseydiniz. Olur mu hiç öyle şey kızım? Ben şöyle nefis bir köy kahvaltısı hazırlarım size yarın. Eh, teşekkür ederiz. Çocuklar siz de daha fazla tutmayalım. Yorgunsunuzdur siz. Hadi siz de girin yatın isterseniz. Ay evet biz artık müsaadenizi isteyelim. Maşallah maşallah bebek de çok tatlı. Teşekkür ederiz. Hadi gelin o zaman ben size yataklarınızı açayım. Tamam. Hadi kızım gel. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler kızım. İyi geceler. İyi geceler yavrum. Aa, ne yapıyorsunuz kızım? <laughs> Uyku tutmadı da sohbet ediyorduk Bella'yla. Herkes uyumuş. Uyusanıza siz de. Uykumuz yok ki abla. Evet ya, uykumuz yok. <laughs> Delisiniz size. Uyusanıza kızım. Ay ne bileyim ya. Ya Büşra bir şey diyeceğim. Buranın gecesi de çok güzel oluyormuş ya. Ay evet ya. Çok tatlı bir yermiş burası. Ben çok sevdim. Böyle tahtadan bir ev, şömineli falan. Dışarıda da kar yağıyor. Tam filmlerdeki gibi. Ay evet ya çok güzelmiş. <laughs> İnsanların evine geldik çöktük. Bir de buraya mı taşınmayı düşünüyorsunuz? Ay ne bileyim ya. Çok eğlenceliymiş ama burası çok zevkliymiş. Gecesi de böyle çok güzel oluyor. Evet ya. <laughs> Tuğrullar ne yapıyordur acaba? Onlar uyumuşlardır çoktan, saat bire geliyor. Ay evet, hadi biz de uyuyalım ya. Çok yorgunum ben de. Benim hiç uykum yok ya. Benim de yok. <laughs> Yatın gelir uykunuz hadi. Saat bir oldu zaten. Herkes uyudu, biz de uyuyalım. Yarın sabah kahvaltı için erken kalkacağız zaten. İyi tamam. Hadi iyi geceler, ben yatıyorum. Tamam hadi iyi geceler. Bella hadi biz de yatalım. Tamam iyi geceler. İyi geceler.